iki bin yirmi beş yılının ilk sektör toplantısı organizasyonu için değerli SteelOrbis'e ve siz değerli katılımcılara zamanınızı ayırıp geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün bolca sektörü konuşup sektörümüzü hep beraber değerlendireceğiz. Geçmişten bugüne çelik sektörünün durumunu sizlere sunmadan önce biraz Tatçelik hakkında bilgi vermek isterim. iki bin yirmi dört yılında hem yeni hattımızı hem de enerji alanında adından söz ettiren projelerimizi devreye almayı başardık. Böylelikle iki bin yirmi beş yılında siz değerli Bursalılara ve diğer illerden gelen paydaşlarımıza daha fazla ebat seçenekleri ve daha katma değerli çelik tipleriyle daha rekabetçi ve daha kaliteli hizmet verip hızlı teslimatlarımızla sizlerin daha çok yakınında olmayı hedefliyoruz. Yeni hattımızla ürün yelpazemizi genişletiyoruz. Galvanizde ülkemizin ithalata bağlılığını azaltmayı hedefliyoruz. Üçüncü galvaniz hattımızla beraber kalınlığı sıfır virgül yirmi dört milimden dört milime, genişliği sekiz yüz milimden bin altı yüz milime, bin altı yüz elli milime kadar üretim yapabiliyor ve kapasitemizi bir milyon dört yüz bin tona çıkartıyoruz. bir buçuk milyon ton soğuk haddeleme kapasitemiz ile asitli, full art, soğuk, galvanizli ve boyalı ürünlerde üretim payımızı arttırıyoruz. Dilme ve boy kesme hatlarımızla son kullanıcılara hizmet veriyoruz. Siz değerli paydaşlarımıza, ayrıca yurt dışındaki müşterilerimize daha fazla hizmet vermenin gururunu yaşıyoruz. Yeni hattımız sayesinde bin altı yüz elli milim genişliğe kadar üretim ürete-, üretim yaparak başta beyaz eşya ve otomotiv ana ve yan sanayilerine, son kullanıcılara ve çelik servis merkezlerinin ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyoruz. Gerek yurt içi, gerekse yurt dışında onaylı tedarikçi olarak otomotiv ve beyaz eşyada pazar payımızı arttırıyoruz. Orta ve uzun dönemli bağlantılarımızla siz değerli paydaşlarımıza katma değerli ürünlerle hizmet veriyor, gelişiyor ve Türk sanayisine katkı sağlıyoruz. Güçlü üretim, güçlü sanayi. Önümüzdeki yıllarda çelik sanayisinin karbonsuzlaşma süreci sürecinde enerji kritik bir rol oynayacak ve biz Tatçelik olarak temiz enerji üretimi için önemli adımlar attık ve grup firmamız olan Şule Enerji'den elde ettiğimiz temiz enerjiyle karbon nötr olma yolunda daha hızlı şekilde ilerleyeceğiz. on bir adet türbünümüz devreye tam faaliyete girdiğinde santrallerimiz altmış altı megawatt kurulu güce sahip olacak ve böylelikle yılda iki yüz milyon kilowatt saat enerji üretecek. Ereğli fabrikamızda öz tüketim için kullandığımız dokuz megawatt, dokuz megawattlık güneş santrallerimize yenilerini ekliyoruz. Böylelikle yüz on megawatt gücündeki yeni güneş santrallerimizle yıllık yüz seksen milyon kilowatt saat enerji üreteceğiz. Saha çalışmalarına başlattığımız yeni elli megawattlık rüzgar santrallerimizin iki bin yirmi altı yılı başlarında devreye girmesini planlıyoruz. Çevreye dost projelerimizde enerjide bağımsızlaşıyor, enerjide güçleniyoruz. iki bin dört yılı Tatçelik için yeni yatırımlar, yeni başlangıçlar, büyüyen ve gelişen ekibimiz, ihracat rekorlarımız, iç pazarda büyüyen hacmimizle başarılarla doluyken çelik sektöründe her gün yeni bir gün uyandık. iki bin yirmi dört yılı yassı çelik üretim ve ihracat rakamlarına baktığımızda iki bin yirmi üç yılına göre daha başarılı olduğunu görüyoruz. Üretimimiz yüzde yirmi bir nokta iki, tüketimimiz yüzde iki nokta üç, ihracatımız yüzde altmış üç nokta üç ve ithalatımız yüzde on iki oranında düştü. Ancak iki bin yirmi beş yılına girerken oyun birden değişti. Tüm dünyada globalleşmeden yerelleşmeye doğru geçişin hızla olduğuna şahit oluyoruz. Peki neden? Hadi hep beraber hikayeyi başa saralım. Ne oldu da biz farklı bir dünyaya adapte olmaya çalışıyoruz? Tabii endişe yapmaya bu kadar başa sarmayacağım. Orası gitti. doksan beş ve öncesinde çelik piyasası üretim ve talepte dengeli bir şekilde ilerledi. Dünya Ticaret Örgütü serbest ticareti teşvik etmek, adil rekabeti sağlamak ve ülkeler arasındaki ticari engelleri kaldırmak amacıyla bin dokuz yüz doksan beş yılında kuruldu. doksan yedi doksan sekiz yıllarına geldiğimizde Asya'da baş gösteren Asya finansal krizi Asya'nın birçok ülkesini etkilerken küresel ekonomiyi sarsan büyük bir ekonomik kriz olarak tarihte yerini aldı. Amerika ve Avrupa bu krizden doğrudan etkilenmeseler de Amerika'da artan ithalat baskısı ve finansal piyasadaki dalgalanmalar ayrıca Avrupa'da enerji ve ticaret sektörlerinde olumsuz etkiler yaşatmasını sağladı. Tabii Türkiye'de bu krizin etkilenenler arasındaydı. Amerika piyasasında ithal ürün girişinde gözlenen bu artış, talebin düşmesi ve oluşan arz fazlası yerel üreticiler üzerinde önemli bir baskı yapmaya başladı, olumsuz etkiler yarattı.
Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beş yıl boyunca yerel üreticilerini korumak amacıyla sübvansiyon ve antidumping gibi dolaylı destek mekanizmalarını oluşturdu. Hatta üreticilerin şikayetçi olmaları için teşvik etti. Böylelikle A B D ilk üyelerinden olduğu Dünya Ticaret Örgütü'nün ilkelerinden ayrılmış oldu. iki binli yıllara geldiğimizde Çin, Büyük Çin vizyonuyla üretim odaklı büyüme stratejisiyle dünya üretiminde yüzde on beşlik pazar payına sahip oldu. Bütün strateji, stratejisini küresel üretim ve ihracat merkezi olmak üzerine kurdu. Çin artan kapasitesi, düşük maliyetli üretim becerisiyle Amerika'ya yönelik ihracatındaki artış yüksek maliyetlerle üretim yapan yerel üreticileri olumsuz etkilemeye başladı. Tabii ki buradan da Section iki yüz bir dediğimiz Amerika'nın bir soruşturması başladı. iki bin bir yılında Dünya Ticaret Örgütü'ne katılması için Çin'e, Çin'in Dünya Ticaret Örgütü'ne katılması için ricacı olan Amerika, hoş geldin hediyesini böylelikle Çin'e vermiş oldu. Section iki yüz bir, tekrar etmek istiyorum, yerel üreticiyi korumak için geçici önlem yasasının bir bölümüdür. Burada hedef yerel üreticiyi korumaktır. Bu kararlar üzerine tabii ki takipçi Avrupa yüzde yirmi altı gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Sanırım bugünlerde bu tarih sıralama size çok da yabancı gelmiyordur. iki bin, iki bin üç yılına geldiğimizde Dünya Ticaret Örgütü'ne aykırı bu uygulamalar yürürlükten kaldırıldı. Yani ben bugüne bakıldığında aslında askıya alındı demek istiyorum. iki binli yıllarda yüzde on beşlik ihraç, e, dünya yüzde on beşlik üretim payına sahip olan Çin durdu mu? Tabii ki durmadı. iki bin beş yılında agresif büyüme politikasıyla çelikteki büyüme payını yüzde otuza çıkarttı. iki bin sekiz yılına geldiğimizde Amerika'da patlayan emlak krizi küresel ekonomiyi sarsan, e, derin bir krizdi ve küresel ekonomiyi yeni bir krizle baş başa bıraktı. O dönemde Avrupa ülkeleri birbirlerini kurtarmak için kurtarıcı paketlerle ile desteklenirken Birleşik Devletler büyük ölçekli ekonomik paketlerle sürecin toparlanmasını sağladı. Büyük oyuncular krizle boğuşurken Çin, çelik piyasasında ortaya çıkan bu fırsatı çok iyi değerlendirdi ve çelik üretimini hızlı bir şekilde artara, arttırarak artan ihracat hacmiyle küresel çelik piyasasında dengesizliklere sebebiyet verdi ve iki bin yirmi yılına geldiğimizde artık Çin dünya ham çelik üretiminin yüzde kırk beşini üretmeye başladı. Bu ekonomik kriz iki bin on beş yılına kadar büyük ölçüde çözüme kavuşmuş, piyasalarda bir nebze stabil seyretmesini sağlamıştı.
Ve bugün iki bin on altı doğruya yaklaşırken iki bin on altı yılında sevgili Trump A B D başkanlık seçimlerini kazandı ve görevi devraldığı gibi daha önceden emlak kriziyle ötelenen yasayı artık ulusal güvenlik tehdit ediliyor, bırakın yerel üreticileri diyerek hepimizi etkileyen Section iki yüz otuz iki görüşmelerini başlattı. iki bin on yedi yılında başlayan bu görüşmeler iki bin on sekiz yılında bazı ülkeler hariç yüzde yirmi beş çelik vergisiyle uygulamaya başladı ve en büyük zararı görenler arasında ne yazık ki Türkiye'de yerini aldı. Çin durdu mu? Tabii ki durmadı. iki bin yirmi yılına geldiğimiz zaman artık ham çelik üretiminin yüzde ellisini gerçekleştirdi. Bugüne baktığımızda yüzde elli beş seviyelerinde. Günümüzde ne oldu? Trump iki nokta sıfır. Trump yeniden başkan ve kızdı dedem geldi ticaret savaşları. Bakın Trump bir şey diyor. Aga tabii ki kendisi. İmzası çok ilgi çekici değil mi? Gerçekten nasıl attığını bazen Donald'ı anlıyorum ama geri kalan da biraz kafam karışık. Buna da baktığımız zaman aslında üç Nisan'da Trump'ın ne açıklayacağı belli değil. Günden güne açıklamaları değişiyor. Dolayısıyla Kra-, Trump'ın ne yapacağını aslında kimse bilmiyor. Tüm dünyayı, e, A B D'ye kapatan yüzde yirmi beş tarife dünyada büyük bir ticaret sapması yaşatacak ve artık yüzde yirmi beş tarifeye sahip olan, yani artık onlar da bizden biri, Kanada, Meksika, Brezilya, Güney Kore. Güney Kore burada çok önemli bizim için. Japonya ve Avrupa yeni pazarlar bulması gerekecek. Tabloya bakarsanız zaten A B D ithalatının yüzde sekseninden fazlasını muaf ol-, muaf ülkelerden gerçekleşiyordu, gerçekleştiriyordu. Şimdi onlar da potada. Trump bugün şöyle bir şey söyledi. Siz de eminim görmüşsünüzdür. Avrupa Birliği Amerika'yı yok etmek için kurulan bir birliktir dedi. Bunun üzerine başkan artık ben oldum dedi. Size buna izin vermem dedi. Otomobilinizi de almıyorum dedi. İthalatınıza yüzde yirmi beş vergi de koyuyorum dedi. Siz de ne yaparsanız yapın dedi ve Avrupa'nın tekrardan önünü kapattı. Yani ne oldu? Daha Nisan gelmeden bir günde ticaret savaşlarının yönünü değiştirdi. Ticaret savaşları böylelikle dünya çelik piyasalarında fiyat dengesizliklere sebebiyet verecek, beraberinde getirecek, bölgeler arasında fiyat uçurumları gerçekleşecek.
Korumacılık önlemleriyle hatırlarsanız Section iki yüz biri yerel üreticiyi korumak için çıkarttılar, çıkarttım diyordu. Şimdi ulusal güvenliğim tehlikede diye çıkarttığı Section iki yüz otuz ikinin tek amacı var: yerel üreticiyi destekleyip üretim odaklı olmak ve ithalat baskısından kurtulmak. Tabii A B D'de artacak bu çelik üretimi A B D'nin hurda ihracatı üzerinde bir baskı oluşturacaktır. Türkiye yüzde yetmiş elektrikli ark ocaklarıyla üretim gerçekleştirdiği için ve hurda ithalatının yüzde yirmi beşini A B D'den yaptığını hesaplarsanız hurda artık bizim için çok önemli bir girdi. Tüm dünyaya vergi uygulayacak olması aslında bir taraftan da adil bir rekabet ortamı oluşturacaktır. Bu adil rekabet ortamı sayesinde Türkiye bazı ürünlerde önümüzdeki günlerde ihracatçı konumuna tekrardan geçebilir. Çin'in, e, en büyük yassı pazarının bir tanesi tabii ki Türkiye ve beşinci sırada. A B D hükümetinin herkese yüzde yirmi beş ama sana yetmez Çin artı yüzde on tüm sanayi ürünlerine vergi uygulayacak olması bizleri daha agresif bir Çin'le piyasada baş başa bırakabilir. Ayrıca Vietnam geçen günlerde açıkladığı mil bazında Çin'e vergi uygulayacak olması ve bu kesinleşti bu haber, yeniden agresif bir Çin'le karşı karşıya kalacağımızı destekler nitelikte. Buradan yola çıkacak olursak, e, Vietnam'a iki bin yirmi dört yılında ki birinci H R C ihracatçısı Vietnam'a dokuz milyon ton malzeme gönderdi. İkinci sırada Çin, Suudi Arabistan'a, üçüncü sırada Birleşik Arap Emirlikleri'ne, dördüncü sırada Türkiye'ye H R C ihracatı yaptığını göz önüne alırsak Vietnam'dan sekenlerin tekrardan Türkiye pazarına gelmesi büyük bir olasılık. Tabii buradan da nereye geçeceğiz? Hemen Avrupa'ya. A B D Section iki yüz otuz iki kararları sonrası tarih tekerrür etti. Hatırlarsanız iki yüz bir sonrasında hemen yüzde yirmi altı gümrük vergisi koyacağım demişti. Şimdi tekrardan dedi ki bu sefer de kotalarda sıkılaşmaya gitmemiz gerekiyor. Çünkü benim ülkem açık market, bana A B D'den seken bana gelir diye ilave kota sıkılaştırma yapacağını iletti. Yani aslında baktığınızda bu yeni korumacılık önlemleriyle Avrupa'da, e, kotaların kaldırılması, sonlandırılması da bizler için hayal oldu. Eurofer'in taleplerini size şöyle açıklamak isterim. Sağ tarafta göreceğiniz kotalarda H R C sıcak, C R soğuk, dört A dört B dediğimiz galvaniz kotaları, dört A daha çok ticari olarak kullandığımız, dört B'de son kullanıcılara ya da kromatsız, e, özellikle kaplama sevk ettiğimiz ürünler, bir de beş organik dediğimiz boyalı ürünlerinin kotası. Eurofer şöyle söylüyor, aslında bunlar talepleri, açıklamaları, yüzde elli kotaların düşürülmesi.
Yani buradaki rakamlara baktığınızda bunların yüzde elli azaltacağını düşünün. Ki bizim piyasayla ilgili yaptığımız sohbetlerde, görüşmelerde bunların yüzde yirmi otuz oranında gerçekleşeceği yönünde güçlü bir baskı olduğu yönünde. Sonra burada diğer ülkeler tarafında aslında bütün ülkeler yer alıyor. Diğer, örneğin soğuk üründe Hindistan, Güney Kore, İngiltere, Sırbistan ve diğer ülkeler diyor. O diğer ülkeler içerisinde biz de varız. Diyor ki Avrupa Birliği, bu böyle yetmez. Diğer ülkelerden de tekrar yeni ülkeler ilave edelim. Yani ekstra ülke kotaları getirelim diyor. Kota aşımında normalde yüzde yirmi beşti alıcının ödediği vergi. O da yetmez diyor. Sen iyice ithalat yapma diyor. Yüzde otuz dörde çıkartalım biz bunu diyor. Daha sonra bir de bu diğer kotalarında aşağıda göreceğiniz tabloda iki bin yirmi dört yılında boyalı, galvaniz ve soğuk bizim ana ürünlerimiz onlar olduğu için onları koydum. Vietnam dört milyon yapılan e, ithalatın <clears throat> bir milyonu Vietnam tarafından yapılıyor kabaca. Ve daha sonra Tayvan ve Japonya geliyor. Diğer ülkeler daha küçük küçük olduğu için tabloya eklemedim. Burada baktığınız zaman da bu diğer ülkeler kotasına yüzde on beş yani cap uygulaması getirirse Vietnam da yüzde on beşini kullanacak, Tayvan da yüzde on beşini kullanacak, Japonya da yüzde on beşini kullanacak. Böyle bir şeyin gelmesi gerekiyor diyor. Daha sonra diyor ki kullanılmayan kotalar vardı. Yani çeyrek bazlı kullanılmayan kotalar bir sonraki çeyreğe devrolabiliyordu. Onu da kaldırmak lazım. Diyor ki ben kendimi koruyabileyim. Bir de en önemlisi şöyle bir açıklaması var. Diyor ki başka ülkelerde işlem gören, örneğin biz Çin'den H R C alıyoruz. O H R C'yi galvanize hale getiriyoruz. Ondan sonra siz onlara işlemler yapıyorsunuz, katma değer katıyorsunuz. Bunu Avrupa'ya gönderdiğinizde diyor ki eğer bunun döküm yeri Çin'se diyor, o zaman diyor ki Çin'in diyor ki burada antidumping oranları, sübvansiyon vergisi var. Onun vergisini ödemek zorundadır alıcı gibi açıklamaları var. Ama bu özellikle son yapılan açıklamanın alt metni doldurulmadığından biz bu, bu yasanın yani bu kuralın geçeceğini çok düşünmüyoruz. Ama yüzde on beş vergi uygulaması, kotaların yüzde otuz kısılması ve de ekstra ülke bazlı yüzde on beş verginin, yüzde on beş kotanın gelmesi ihtimaller arasında. Şöyle bir dipnot eklemek isterim. Avrupa bütün katma değerli ürünlerini Amerika'ya gönderiyordu. Hem yüksek kâr marjı var, hem yüksek katma değerli. Şu anda Amerika'nın bugün Trump'ın yaptığı açıklamalarla e, malzemeyi oraya almayacak olmasını iletmesi üzerine Avrupa'nın da yeni bir pazar arayışına girmesi gerekiyor. Özellikle Türkiye Avrupa için çok stratejik bir konuma sahip. iki bin bir yılında bilirsiniz biz iki milyondan fazla malzemeyi ihracat yaptık bu ürünlerde. Daha sonra Avrupa dedi ki sen çok fazla geldin, al sana kota.
Al sana vergi. Şimdi e, yaklaşık biz bir milyon ton da ithalat yapıyoruz Avrupa'dan bu katma değerli ürünlerle ilgili. Şöyle söyleyebiliriz ki siz daha rekabetçi ham madde kullanarak bu kadar yerelleşmeye giden Amerika ve Avrupa'ya daha fazla ihracat yapabilecek konuma gelebileceksiniz. Türkiye olarak biz ne yaptık? İthalat vergilerini arttırdık. Harici için üretim, üretici bazında antidumping oranları getirdik. Türkiye, Çin ve Güney Kore'ye, Güney Kore çok önemliydi hatırlarsanız, galvaniz, soğuk ve boyalı ürünler için iki bin yirmi dört yılında soruşturma başlattık ve biz süreçlerini takip ediyoruz. Gerek bu korumacılık önlemleri, gerekse yüzde yirmi bir üretimimizdeki artış sayesinde Türkiye'nin ithalat rakamlarında boyalıda yüzde altı, galvanizde yüzde dört ve soğuk üründe yüzde yirmi üç oranında düşme gözlendi. Burada Güney Kore'ye özellikle dikkat çekmek istemiştim. Güney Kore'yi şöyle değerlendirebiliriz. Birincisi, önceden A B D'de muaf ülkeler arasındaydı ve A B D'ye rahatça ihracatını yapabiliyordu. Şu anda onlar da yüzde yirmi beşte. İkincisi, tek başına kotalara sahipti yine bu ürünlerde. Ama şimdi onların da kendi kotalarını düşürme riskiyle karşı karşıya. Ülkemizle arasında serbest ticaret anlaşması var ve dolayısıyla ürünlerini rahatça Türkiye'ye gönderebiliyor. Dolayısıyla bu başlatılan soruşturma hepimiz için çok önemli. Buradaki fiyat rekabetçiliğini kullanıp ürettiğimiz ürünlerle karşı karşıya kalmamak için soruşturmanın belki hızlandırılması, daha keskin adım, adımların atılması gerekiyor. Bir de şunu ilave edeyim, Güney Kore'nin iki bin yirmi dört yılında üretimi yüzde dokuz oranında düştü. İhracat liderliğini yaptığımız, e, soğuk, boyalı ve galvanizli ürünlerde Türkiye'nin ihracatı iki bin yirmi dört yılında arttı. Boyalı ürünlerde yüzde yüz on üç, galvanizli ürünlerde yüzde elli yedi ve soğuk ürünlerde yüzde elli dokuz seviyesinde. İnşallah canınızı sıkıp daraltmamıştır sizi sunumumla. Ama iki bin yirmi beş yılının ben çok değişik, çok güzel fırsatlar barındıran, içinde farklı cazibelerin olacağı bir yıl olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığım zaman tarihte size bunu sunmak istedim. Her zaman bir savaşmalar oldu, her zaman itiş kakışlar oldu ama her zaman ticaret devam etti. Şimdi kötü çocuk seçilen Çin sürekli beni oyunda tutun, ben kötü çocuk değilim diyor ve bu yüzden de en son yaptığı açıklamalarda diyor ki ben giderek tüketime yönlendireceğim, e, milli gelirimi arttıracağım, ekonomik paketlerle hane halkını destekleyeceğim. Dolayısıyla ben bir agresif olarak karşınıza çıkmayacağım, beni kötü çocuk ilan edip dünyadan uzaklaştırmayın diyor.
Size anlattığım biraz önce Amerika ve Avrupa arasında dönen çarka bakınca bu kadar globalleşmeden lokalleşmeye, yerelleşmeye geçtikleri zaman iç pazardaki fiyatları otomatik olarak artacak. Özellikle Avrupa'nın doğu tarafını hiç düşünmemesi, şurada üretici bile yok. Oradaki e, özellikle bize yakın olan komşularımız da fiyat artışına sebebiyet verecektir. Dolayısıyla bu kadar korumacılık politikalarıyla büyük bir ihtimalle içeride dengesiz bir fiyatlama gerçekleşecek ve bizim de yine ihracat oranlarımız artış gösterebilecektir. Burada asıl önemli konu bizim ham maddemiz olan yüzde yetmiş elektrikli ark ocağıyla üretim yapan ülkemiz için hurda. Hurdaya hep uzun zamandır herkes altın değerinde, hurda çok kıymetli. Özellikle karbon emisyon değerine dedik ki işte hurdadan üretim yapmak çok kıymetli. Yeşil üretim yapacağız, yeşil çelik yapacağız, işte karbonsuzlaşacağız vesaire. Ama bugün Avrupa en son yaptığı açıklamada iki bin yirmi yediye kadar bunu da öteledim dedi. Dolayısıyla artık demir cevheri, kok kömürü ve hurda çok önemli bir girdi. Bayağıdır baktığımız zaman da on dolar aşağı, on dolar yukarı devam eden demir cevheri, artış gösteren hurdada çelik fiyatlarının yukarıya doğru hareketini sağlayacaktır. Tüm dünyanın uğraştığı faizler, tüm dünyada faizlerin düşmeye devam etmesiyle daha dengeli bir piyasa oluşacağını hem Türkiye hem de diğer ülkeler için düşünüyoruz. Bitmesi muhtemel iki tane savaşımız var. Ukrayna ve Suriye Savaşı. Ukrayna ve Suriye Savaşı'nın bittik, bitmesi çok yakınlarda diye gözüküyor ki Suriye Savaşı bitti. Bu savaşlar için Türkiye'ye doğacak yeni fırsatlar. Ticaret savaşları geçmişte doldu ve hep beraber yeniden ilettiğimiz üzerinden geçtik. İtiş kakışmalar devam etti ve ticaret hiç durmadı. iki bin yirmi beş yılı da geçmiş hikayelerin bir uzantısı olmakla beraber içinde birçok yenilik, değişim, çeviklik barındırabilecek bir yıl olacak, bir yıl olarak önümüze sunacaktır. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. So-, e, sorularınız varsa istiyorsanız arada alabilirim. Çünkü panel başlayacaksa istiyorsanız bir iki soru da alabilirim. Murat Bey, size bağlı.
Gülçin Hanım, elektrik kesildi ama sizin sunumun akışı kesilmedi. Şahaneydi. Çok güzel bir özetti.
Çinliler saldırdı.
<laughs> Ee, soru alalım mı? Devam.
Alabiliriz varsa eğer.
Peki. Soru var mı Gülçin Hanım için? O kadar güzel özetlediniz ki soracak soru bulamadım.
O zaman süper. Teşekkür ediyorum.